Hepinize selam, ben DummyWhatt. Bugün sizlerle birlikte Parry denen bir oyun oynayacağım. Tutorial, evet, tutorial'dan başlayalım. Parry nasıl anlatsam onu? Geri yollama tarzı bir şey. Atıyorum size silahla sıktılarsa parry yapınca silah mermiyi adama geri yolluyorsunuz. Evet, buradayım. FL parry yap diyor. Ha, adam mavi beyaz olduğunda. Oo, bak parry. Ha, bu cam basıyor, cam veriyormuş. Biraz mermi. Ha, çok erken dedi. Sık. Olmadı. Aha. Sık bak, tam zamanında izle şimdi. Boom. Don, bu ne lan? Dash mi? Ha, mavi bar dolar diyor. E ile süper güç kullan. Dur, ne? Counter'ım mı? Ha. Ben dodge'lamadım ama. Ha, bir şeyler falan. Trenleri şey yapamaz. Parry yapamaz. Bu ne lan? Bu ne? Counter'ını mermiye dönüştürür diyor. O final test. Tamam, en son testimi deniyoruz. Hazırım. Bu ne? Bir dakika, parry'e basılı tutsam. Bunun final test olduğuna emin miyiz? Baksana acı. Bu normal mi? Bunun final versiyon olduğuna o kadar emin değilim ki. Baksana, yenileri doğuyor. Bence bu kadar tutorial. Mesela ben böyle bekleyebilirim. Bunlar yeniden doğuyor gibi ama.
Sadece şu an F'ye basılı tutuyorum. Basılı da tutmuyorum. Spam atıyorum. Bir de E'ye. Tamam, ölme böyleymiş. Bunlar ölmüyor çünkü. Tamam, normal bir oyuna girelim, bir anlayalım. Total skorum. O kadar adam öldük, en az da <laughs> bir 20.000 vardır. Aa. Microsoft ne alaka? Önüme Microsoft açıldı ya. Tamam, şimdi adam gibi bir şey başlayacağız. Ama eğer şeyse şimdi iki kişi ise nasıl iki kişi oynayacaksak falan atıyorum, nasıl olacak o? Bir şey sadece parry yapabiliyorsun çünkü mermi falan fırlatamıyorsun ki. Parti kurdum. Start diyelim. Oyun yüklendi. Aa, rengin farklı oldu. Gel bakalım. Tamam, adam beyaz olduğunda parry'e basacağım. Ha, bir de şöyle kılıç sallayabiliyorum. Tamam. Bak bak bak. Bam, ne oldu? Tamam bak, demek ki bunu dash'le vuramıyoruz. O zaman mermiyle vururuz. Tamam. Bu kadar mı lan? Aa, direkt öldürdüm. Oo, birden fazla düşman zorlar. Tamam, ikisini de vurdum. Aha, mavi mavi vuruş geldi. Mavi direkt öldürmüyor muydu? Bir dakika, can kasmam lazım. Ha, bir kere parry bastı, öbür parry direkt doluyor. Mavi vuruş. Anam Allah, arkada bu varmış ya. Bir dakika, vuruş. Adam map'in dışına çıktı. Ya ama hocam bu ne? Adam bufflıyorsunuz. Tamam, öl. Wave 4. Bu ne? Oo, bu daha hızlı. Ama yakın dövüşte beni yenemez. Tamam, tam zamanında parry basma.
Ya zor. Sadece spamla yapamıyorsunuz. Tamam gel. Kimse yoksa parry atacağım. Tamam. Ah zor. Kaç mermi atıyorsunuz? Şu mermi atanları bir parryleyelim, öldürelim. Ama bu ne? Bu ne? Bir dakika. Aa tamam, böyle olduğunda parry'yi basılı tutacaksın. Yo, spam atacaksın yani, basılı tutmuyor. Ha, rastgele ateş ediyor. Ya bak. Bak bunların arasına girip parry'ye spam atacağım. Ya da olmadı. Tamam. Buna böyle vurabiliyorum. Ve evet. Bu ne? Dur, durduğumda üstüme atlıyor. Ve ben de tam gelirken parry basamıyorum. Ama hareket edersem bana vuramıyor. Yo, o da vurabiliyormuş. Ya bu ne? Bir vuruyor bir vuramıyor. O zaman olduğum yerde durursam net vuruyor. Tamam. Ya bu ne? Bak sen beyaz olsana.
Tamam. Sana mavi. Evet. Bir dakika. Hepsi üstüme atlıyor. Tamam dur, sakin. Tamam. Atla. Tamam. Bu ne? Destructor. Bu ne lan? O çok hızlı. Ha, kırmızı. O ne lan? Çok fazla. Abi. O ne? Ne yapıyorsun? Ya öyle ne? Öldük. Ama o ne be? Adam Destructor bizi destruct etti. Aa, canım var mı? Kafama at. Tamam. Hayır. Tamam. Aa, ne oldu? Aa, aa. Öldü. Öldü. F yaptım. Ne oluyor oğlum? Öldü işte. Evet, 5000 point. Abi zor. Bir dakika, ne? Bir stage bitirme sürem tamam.
Oha. Atıyorum bunu aldım desem. Etraf patladı. Ne oluyor? Birinci bölümlük bu kadar olsun. 12 dakika olmuş. Bir dakika ya ama biraz devam edeceğim. Çok güzel benziyor oyun. Ne oluyor lan? Ha, seçtim diye. Pembe diyar. Pembe diyarda. Oha. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok. Kule yapsaydınız bari. Aa, bu pembe yer değilmiş. Bir sonraymış adı. Ben master oldum. Anam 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 vuruyor. Lan dur dur dur, öldük öldük. Tamam. <laughs> A Ama oğlum çok zıplıyorsunuz. Tamam, can kasmak için parry yapmam lazım. Tamam. Bu ne? Ne oluyor lan? Aa, bunu parryleyemiyorsun. Bir dakika, ne? Parry. Anlamadım. Benim oyun mu durdu şu? Oyun mu dondu? Ya oyunum dondu deme bana. Ya disconnect dedik ya. Bu videoluk bu kadar olsun. Öbür video Pinkland'de bunları devam ettiririz.